Türkiye'de tarımsal yayın çalışmalarını dijitalleştiren öncü kurum Antalya Tarım ve Orman Müdürlüğü'nden ben Çağla Seda Dicleli. Tarımda doğru bilginin kısa yolu, Türkiye'nin tarım alanındaki güncel bilgi birikimi, dünyanın en büyük açık kaynak görsel tarım kütüphanesi Antalya Tarım Online'a hoş geldiniz. Bitki Doktorları programımızın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün küsküt türleri ve mücadelesi konusuyla Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Çetintaş Hocam bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Çağla Hanım. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz. Programımıza başlamadan önce kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tabii ki ben Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü Bitki Sağlığı Bölümünde herboloji alanında çalışmaktayım. 2009 yılında Erzurum'da Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümünden Ziraat Mühendisi olarak mezun oldum. 2016 ile 2019 yılları arasında da Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü Herboloji alanında yüksek lisansımı tamamladım. 2009 Eylül ayından itibaren de Akdeniz Üniversitesi doktora öğrencisiyim. Yine herboloji alanında doktora çalışmama devam etmekteyim.
Çok güzel. Tekrardan aramıza hoş geldiniz hocam. Ben artık sözü size devrediyorum. Sunumumuza başlayabiliriz hocam. Ve değerli katılımcılarımız, dersimizi beğenirseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Herkese iyi dersler diliyoruz. Hocam şu anda yansıda ama biraz ileride. Şu an tamam.
Evet.
Her şey yolunda.
Gel.
Tekrar iyi sunumlar hocam.
Teşekkür ederim Çağla Hanım.
Yani.
Merhabalar. Bugünkü dersimizin konusu küsküt ve mücadelesi. Küsküt türleri, Cuscuta, Latincesi SPP. Sunu planımızı arz edelim. Küskütün tanımı, zarar verdiği kültür bitkileri, biyolojisi ve son olarak mücadelesiyle sunumumu tamamlamaya çalışacağım. Cuscutaceae ailesinden olan küsküt tek yıllık ve tam parazit bir bitkidir. Tam parazit bitkilerin fotosentez yapamadıkları, gerçek yaprakları olmadığından fotosentez yapamıyorlar. Dolayısıyla kendi besinlerini kendileri üretemediklerinden muhakkak konukçu bir bitkiye ihtiyaçları vardır. Tüm dünyada yaygınlık gösteren küskütün çok fazla türü var. 200 civarında türü olduğu söyleniyor. Ülkemizde ise 60'a yakın türü mevcuttur. Bu 60 türün tamamı tabii ki tarım ürünlerinde, kültür bitkilerinde zarar yapmamakta. Bazı önemli türler yalnızca ekonomik olarak zararlı olmaktadır. Özellikle yonca üretim alanlarında küsküt önemli ekonomik zararlara sebep olmaktadır. İlerleyen slaytlarımızda yoncada özellikle küsküt mücadelesini anlatmaya çalışacağım.
Küsküt tabii sarıldığı bitkiden bütün su ve besin elementlerini emeçleri vasıtasıyla çektiği için kültür bitkilerinin gelişiminin yavaşlamasına, durmasına, hatta kültür bitkilerinin ölümüne dahi sebep olabilmektedir. Kültür bitkilerini sararak ince bir ip gibi büyüme ve gelişme faaliyetlerini olumsuz yönde etkiler. Bitkiye iplik şeklindeki yapısından dolayı sarıldığını söyledik ve emeçlerini bitkiye sokarak su, besin maddesi, fotosentez ürünlerini konukçu bitkiden alarak bitkiyi zayıf düşürür ve çok yoğun popülasyonların çok yoğun olduğu durumlarda ise bitkinin ölümüne sebebiyet verebiliyor. Küsküt türleri bir yetişme sezonu boyunca 25.000 adet tohum verebiliyorlar. Uygun yetişme ortamında tohumların bir kısmı hemen toprağa düşerek çimlenmektedir. Diğer tohumlar ise çimlenme gücünü kaybetmeden yine 5 ila 15 yıl toprağın yüzeye yakın kısımlarında kalabilmektedir. Yansıda da gördüğünüz gibi küskütün tohumlarını görmekteyiz. Bu da küçük yine tohumlu bir bitki ve diğer parazit bitkilerden olan canavar otu gibi uzun yıllar toprakta çimlenme gücünü kaybetmeden kalabilmektedir. Bu da bize mücadele açısından bir dezavantaj olmaktadır. Küsküt hem generatif hem de vejetatif olarak çoğalabilmektedir. Gelişme dönemlerinde yüksek oranda vejetatif çoğalmayla yayılma yeteneğine sahiptir. Küskütün yaşam döngüsü 3 evrede tamamlanmaktadır. İlk evrede tohum çimleniyor, çimlenme evresi deniliyor. İkinci evrede konukçu bitkiye tutunmadan önceki evre ve üçüncü evre ise küskütün artık konukçu bitki içinde geliştiği, yani parazitik evre dediğimiz evredir. Şimdi küskütle mücadeleye baktığımız zaman öncelikle tabii ki kültürel önlemler ve koruyucu tedbirlerden bahsedelim. Özellikle ben burada yoncada bizim için çok sorun oluşturduğu için tabii Solanaceae'larda da sorun oluşturuyor. Ama özellikle yoncada alınacak kültürel önlemler ve koruyucu tedbirleri burada toparlamak istedim. Yonca tesis edilecek alanda özellikle küsküt ve diğer yabancı ot kalıntıları toplanıp imha edilmesi gerekmektedir. Kullanılan yonca tohumluğunun mutlaka sertifikalı ve küskütten arındırılmış olması gerekmektedir. Yoğun şekilde küsküt görülen yonca tarlalarından, alanlarından tohumluk alınmamalıdır. Eğer böyle bir şey varsa, yani sertifikalı tohumluk kullanma durumumuz yoksa muhakkak tohumların selektörden geçirilerek kullanılması önemli oluyor. Ve ekipman temizliğinde hep parazit bitkilerle mücadelede çok önemli olduğunu söylüyoruz. Yani kullanılacak alet ve ekipmanların temizliği bizim için çok önemli. Yine küsküt için orobanjda olduğu gibi hayvanların sindirim sistemlerinden geçerken çimlenme yeteneğini kaybetmemektedirler. Bu nedenle yonca ekili alanlarda otlatma yapılmamalı. Kullanılacak çiftlik gübresinin yeterince yanmış olduğundan emin olmadan yine özellikle yonca ekilen alanlarda kullanılmamalıdır. Mekanik mücadele yöntemlerine bakacak olursak, yonca ekilen, ekimi yapılan alanlarda sık sık bir kontrol yapılması gerekmekte. Çünkü biz biliyoruz ki yoncada küsküt türleri yoğun olarak görülüyor. Dolayısıyla sık bir kontrol yaparak eğer bir bulaşma tespit edersek ilk olarak bölgesel bir müdahale yapabiliyoruz. Eğer bu müdahale yeterli veya mümkün değilse yine selektif bir herbisit kullanılarak o alanda sadece bölgesel olarak o küskütün önüne geçebilmemiz mümkün. Bulaşma eğer fazla değilse de yine çapayla tabii müdahale edilerek yonca kökünden sökülüp küskütle beraber muhakkak yakılmalı veya derine gömülmelidir. Şunu unutmayalım, bu canavar otlarında da geçerli, küskütte de geçerli. Toprak yüzeyinden söktüğümüz, kültür bitkisiyle beraber söktüğümüz bitkileri toprak yüzeyine bırakmıyoruz. Muhakkak imha etmemiz, bunu ya yakarak veya toprağa gömerek imha etmemiz gerekmektedir. Yoncanın yine ilk biçiminden sonra kalan küsküt artıkları toprakta çimlenmek üzere küsküt tohumları mümkünse alev makinesiyle bir fiziksel mücadele yöntemidir. Küçük bir pürümüz benzeri bir şeyle, tüple, alev makinesiyle yakılarak mücadele edebilmektedir. Kimyasal mücadelesine baktığımız zaman yonca için yine biçilmeden önce eğer kimyasal mücadele gerekiyorsa, küsküt yoğunluğu varsa bazı selektif herbisitler kullanılabilir. Tabii bunlar bitki koruma ürünleri veri tabanında ruhsatlı olan herbisitler baz alınarak yapılmalıdır. Herbisitlerin tabii uygulama zamanı küskütün çiçek açtığı ve tohum bağlamadan önceki zaman oluyor. Tohum bağladıktan sonra zaten yapılan bir mücadele etkili olmuyor çok fazla. Yonca'da yine bitki koruma ürünleri veri tabanına baktığımız zaman dikuat, dibromit, şeker pancarında ise propizamit gibi aktifler, herbisit aktiflerinin ruhsatlandırılmış olduğunu görüyoruz. Benim küskütle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Çağla Hanım, isterseniz sizinle devam edelim. Birkaç şey yine hatırlatalım.
Tamam hocam. Tekrardan her şey için çok teşekkür ediyoruz. BKU sayfasına hemen de geçebiliriz. O zaman şöyle yapalım hocam. İlk olaraktan BKU sayfamız üzerinden devam edelim. Ardından da yine toparlamak adına size bir soru sormak isteriz. Ve evet, Kimyasal mücadele demiştik, mücadele yöntemleri demiştik. Tarım ve Orman Bakanlığımızın Bitki Koruma Ürünleri Daire Başkanlığımızın veri tabanına siz de girebiliyorsunuz. İlk olaraktan bku.tarimorman.gov.tr adresine girmemiz gerekmekte. Sol tarafta BKÜ veri tabanı yazan yerin hemen sağ karşısında bir seçenek kutucuğu yer alıyor. Burada tavsiye arama motoruna giriyoruz. Biz bunları neden yapıyoruz? Burada ruhsatlı ilaç bilgilerine ulaşabiliyorsunuz. En doğru kaynak burası. Ben yine detaylı olaraktan sizlere aramanızı kolaylaştırmak adına neler yapıldığını göstermek istiyorum. Tavsiye aramaya girdikten sonrasında hemen alt kısımda bir sayfayla karşılaşacaksınız. Sizler için biraz önce ben aramamızı gerçekleştirmiştim. Küsküt dersimiz olduğu için küsküt diye belirtmiştik. Bu sol taraftaki ilk kutucuğun içerisine sizler de yine hastalığın, zararlının adını yazabilirsiniz. Çoklu arama özelliği de bulunmakta. Hemen yan tarafında grubunu seçiyorsunuz. Akarisitler, yine herbisitler. Buradan seçiminizi yaptıktan sonrasında bul, ara şeklinde devam edebilirsiniz. Burada bu zararlı ile ilgili toplamda 26 kayıt gözüküyor. Ve şunu da belirtmiş olalım, bunların hepsi güncel bilgilerdir. Ve site sürekli yenileniyor. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi sizlerin daha kolay bir şekilde kullanımınızı sağlamak için de detaylı yine bilgiler verilmekte. Dozuyla ilgili burada çok açıklayıcı aslında bilgiler yazmakta. Ve daha birçok aslında bölümde daha farklı bilgilere de ulaşabiliyorsunuz. Hocam sizler neler eklemek istersiniz?
Şimdi bu siteyle ilgili dediğiniz gibi bu siteye sadık kalmak çok önemli. Gördüğünüz gibi küsküt yazdığımız zaman özellikle yoncada problem olduğu için küsküt türleri, yoncada ruhsatlandırılan çeşitli aktifleri, özellikle imzamoks'u görüyoruz. Burada da yine erken çıkış sonrası bir dozu ilk satırda örneğin. Erken çıkış sonrası demek yani küskütü gördükten sonra ama erken dönemde yapmamız gerektiğini anlıyoruz. İkinci satırda ise örneğin 125 milim bölü dekar. Dekara 125 milimetre ilacı. Dekar demek yani bir dekar alana bizim 30 ila 50 litre su kullanmamız gerektiği anlamına geliyor. Herbisitler için bu böyle. Genellikle 35 litre su anlamına geliyor. Yani bir dekar alanı siz ilaçladığınız zaman o ilaçlı suyun 35 litre olması, 35 litre suyu bitirmiş olmanız gerekiyor. Bu da gördüğünüz gibi yoncada özellikle 10-12 yapraklı dönemde olduğunu görüyoruz. Burada küskütle ilgili değil de daha çok yoncanın yapraklı dönemlerinden bahsettiğini görüyoruz, ruhsatlandırıldığını görüyoruz. Üreticilerimiz uygulama yaparken bunlara bakarak, inceleyerek daha sonra uygulamalarına karar vermeleri ve buna bağlı kalmalarını öneriyoruz.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sadık kalmamızın önemli olduğunu da tekrardan vurgulayaraktan ben de sayfamızı artık kapatıyorum. Ve toparlamak adına size bir soru yönlendirmek isteriz hocam. Üreticilerimizin genel olarak bu konuda özellikle dikkat etmeleri gereken hususları kısaca bir özetleyebilir miyiz hocam?
Tabii ki Çağla Hanım. Şimdi genel olarak bugün parazit bitki türlerinden olan küskütten bahsettik. Diğer parazit bitki türlerinden olan canavar otları için de bu geçerli. Yani tüm parazit bitkilerin temiz bir alana yayılmasının önüne geçmemiz gerekiyor. Bu almamız gereken en önemli, en başlıca önlem. Bunu da tabii ki hayvan gübresinin tam yanmış olmasına dikkat ederek, tarım alet ve makinalarının temiz olması, sulama sularının yine bu tohumlardan ayrı olmasının gerekliliğini bilerek hareket edersek daha faydalı olur ve alanımızı sürekli tabii sonuç olarak çiftçilerimiz muhakkak ki tarımsal üretim yaptıkları alanda bulunuyorlar devamlı. Ama daha dikkatli olarak özellikle parazit bitkiler anlamında en azından birkaç popülasyonda hemen bölgesel olarak, lokal olarak yapılacak bir mücadeleyle en azından yoğunluğun önüne, popülasyonun yoğunlaşmasının önüne geçilebilir. Bunlara dikkat ederlerse faydalı olur diye düşünüyorum.
Kesinlikle hocam. Çok teşekkür ederiz tekrardan anlatımlarınız, görüşleriniz, her şey için çok teşekkür ediyoruz. Ve artık dersimizin de sona doğru ilerleyebiliriz. Son olaraktan eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
Yani üreticilerimiz yabancı ot mücadelesi yaparken muhakkak parazit bitkileri tabii konukçu dizisine göre değişiyor. Bu parazit bitkiler özellikle sebzelerde, bugün anlattığımız küsküt tarla bitkilerin, yem bitkilerinden yoncada önemli zararlara sebep oluyor. Dolayısıyla alanımızdaki olabilecek parazit bitkileri tanıyarak ve karşılaşırsak muhakkak o hemen bir küskütle karşılaştığımızda örneğin yoncada hemen kültür bitkisiyle birlikte sökerek imha etmek başlangıçta yayılmadan, o alana yayılmadan veya başka alanlara yayılmadan, tohum oluşturmadan önce bunu yapmak çok önemli Çağla Hanım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Tekrardan bugün için size sonsuz teşekkürlerimizi gönderiyoruz. Her zaman olduğu gibi yine mükemmel geçti hocam. Tekrar çok teşekkür ederiz. Ve böylelikle artık Bitki Doktorları eğitim serimiz içerisinden küsküt türleri ve mücadelesi dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başta Antalya Tarım ve Orman Müdürümüz Gökhan Karaca olmak üzere çevrimiçi eğitimlerimizin tasarımcısı ve koordinatörü, Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak'a, yine aynı şekilde Batı Akdeniz Tarımsal Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Abdullah Ünlü'ye, Adana Biyolojik Mücadele Araştırma Enstitüsü Müdürümüz Doktor Miraç Yayla'ya, tüm yetkililerimize, değerli hocamız Ziraat Yüksek Mühendisi Esra Şenitaş'a ve tüm katılımcılarımıza teşekkürlerimizi sunarız.
Yeni derslerimizi kanalımıza abone olup bildirimleri açarak kaçırmadan takip edebilirsiniz. Ve değerli çiftçilerimiz ve tarım sektörü paydaşlarımız, bitki hastalık ve zararları ile karşılaştığımızda entegre mücadele prensiplerini uygulayalım. Öncelikle kültürel tedbirleri, biyolojik ve biyoteknik mücadele tekniklerini uygulayalım. Ve unutmayalım ki tarımda en son çare kimyasal mücadele diyorum. Ve diğer bölümlerimizde yine birlikte olmak dileğiyle sağlıcakla kalın.